Mavi Ruhlu Kız'ın doksanıncı bölümünden herkese merhaba. Umarım çok iyisinizdir. Ben iyiyim. Sonunda tekrardan kendi mesleğimi yapmaya başlamıştım ve bunun için gerçekten çok mutluydum. Ben üç boyutlu proje çizmeyi çok seviyordum. Tasarım yapmayı çok seviyordum. Böyle bir yerde de çalıştığım için, mesleğe tekrar geri döndüğüm için kendimi çok şanslı hissediyordum. Beni ilk işe alırlarken şöyle söylemişlerdi. İki ay deneme süresi. Bu süre zarfında sigortanı yaptırmayacağız. Maaşın da düşük olacak ilk başta. Ama sigortanı başlattığımız anda yeni maaşını konuşuruz tekrardan. Ben de mesleğe geri döneceğim için Çağatay'ın da dediği gibi aslında şartları çok fazla düşünmedim. Çünkü Çağatay burada bana bir güvence vermişti. Bana destek olacağını söylemişti. Ama bu iki ayda da çok düşük bir maaş almadım. Yine asgari ücret kadar bir maaş aldım. Bu yeni çalıştığım yer bir showroom'du. İki ortağın açtığı bir showroom. Burada benden başka bir çalışan yoktu. Dolayısıyla her şey bana aitti burada. İş anlamında birden fazla görevim vardı. Çizim yapmak, tasarım yapmak haricinde bu showroom'un temizliği de bana aitti. Gelen müşteriyi karşılamak, onlarla ilgilenmek, fiyat bilgisi vermek, bir ürün satmaya çalışmak. Aslında birden fazla iş yapmaya çalışıyordum. Maaşı konuşma zamanı geldiğinde de bunları göz önüne alarak ben bir teklifte bulundum onlara. Ama geri dönüş olarak şöyle söylediler. Sen iç mimar mısın da biz sana bu ücreti verelim. Ben orada bozuldum. Çünkü ilk başta iç mimar arıyorlardı ve benim inşaat teknisyeni olduğumu biliyorlardı. Ve beni işe alırken şöyle söylediler. Sen bizim iç mimarımızsın. Gelen müşterilere senin iç mimar olduğunu söyleyeceğiz ve sen bunu bozma. Ben de böyle bir şeyin doğru olmayacağını söyledim ama bana ısrar ettiler. Ben de tamam dedim. Yani aslında mesele diploma değildi. Sonuçta ben orada diplomamla iş yapmıyordum. Sadece bilgilerimle iş yapıyordum. Bunun haricinde de ekstradan farklı görevlerim de vardı dediğim gibi. O yüzden talebimde ısrarcıydım. Onlar da benim bu kararlılığımı görünce fazla direnemediler. Çünkü bir yerde haklı olduğumu biliyorlardı. Ama bu konuşmadan sonra ben bir anda hırslandım. Çünkü diplomamın olmamasıydı problem. Benim gözümde değil ama onların gözünde. Aslında bu üniversite konusu sürekli karşıma çıkan bir konuydu. Her yerde sorulan bir şey sonuçta diploma. Kendi bölümüm olmadığı için açık öğretimde kendi bölümümü okumam çok mümkün gibi görünmüyordu benim için. O yüzden zaten daha öncesinde iki kez açık öğretim fakültesi Okumaya çalıştım. Onları tamamlayamadım. Ama bu sefer gittim Çağatay'la konuştum. Kendi mesleğimle alakalı okulumu tamamlamak istediğimi söyledim. O da bana nasıl yapacağımı sordu. Öncelikle Bursa'da olduğum için Uludağ Üniversitesi'ne yazmayı istediğimi söyledim. Hem çalışıp hem okuyacağımı söyledim kendisine. Benim aklıma gelen en yapılabilecek ilk plan buydu. Çağatay fikrimi destekledi. Ben de daha fazla araştırma yapmaya başladım. Üniversite sınavına kayıt yaptırdım. Ama ben sınav zamanına kadar çok fazla ders çalışmadım. Burada açık konuşacağım. Ben öyle oturup ders çalışabilen bir insan değilim. Zaten sayısal anlamda çok kötüyüm. Bilgilerim çok eksik. Hatta temelim yok diyebilirim. Sözel konularda iyiyim. Onda bir sıkıntım yok. Sadece bir göz gezdirmem yeterli oluyor. Ama benim bu sınavı geçemeyeceğimi düşünmeye başladı Çağatay. Çünkü ders çalışmıyordum. Bu bir problemdi. Her seferinde bana söylüyordu. Bak böyle olmaz, böyle çalışmadan sınavı kazanamazsın, geçemezsin. Ben de doğru söylüyorsun diyordum ama yine de oturup ders çalışmıyordum. Sınav zamanı geldi çattı. Ben sınava girdim, yapabildiğim her şeyi yaptım ama geri kalan her şeyi kafadan salladım. Yani son kalan dakikalarımda optik kağıdı sallayarak doldurdum. Zaten ne kaybedecektim ki, öyle düşünüyordum. Çok da kasmıyordum kendimi, öyle strese falan girmiyordum. Yani biraz daha olursa olur, olmazsa olmaz modundaydım. Ve sınav sonuçları açıklandı. Ben barajı geçmiştim. iki yüz üzeri puan kazanmıştım. Hatta kendi bölümümle alakalı bir bölümü seçeceksem okuduğum lise bana ek puan veriyordu. Böyle olunca da benim puanım iki yüz doksan küsürlere çıktı. Çağatay çok şaşkındı. Ders çalışmadan nasıl böyle bir şey yapabildiğimi sorguluyordu. Dediğim gibi sözel konusunda daha iyi olduğum için çoğunlukla puanlar oradan gelmişti. Sayısal derslerden de kazanmıştım puan ama daha azdı sözele göre. Ama sonuç olarak dediğim gibi güzel bir puan elde etmiştim. Benim aklıma bir anda şu geldi. Çağatay'la ilk tanıştığımız zamanlarda Çağatay iş yerine sinirlenip İzmir'de bir iş başvurusu yapmıştı. Çağatay'a şunu sordum. Acaba tercihlerde farklı şehirler mi yazsam, başka bir yerlere mi gitsek diye sorguladım. Hatta bu seçenekler arasında İzmir'i düşündüğümü de söyledim. Tercih zamanı geldiğinde ben o kadar çok değiştirdim ki o tercihleri, sayısını hatırlamıyorum bile. Bir ara sadece Bursa yazdım. Bir ara Bursa, Balıkesir, Eskişehir, Bilecik her yeri yazdım. Sonra tekrar değiştirdim. Bursa, Balıkesir yazdım. Bu tercihlerimi de şuna göre yapıyorum. Hangi üniversitelerde benim bölümümde ikinci öğretim var. Çünkü normal şartlarda örgün öğretim okuyamam. Bir yandan çalışmam gerekiyor. Ben tercihlerimi yaparken Çağatay hiçbir şekilde karışmadı.
Aslında karışması gerekiyordu. Bana sürekli nereye yazmak istiyorsan oraya yaz dedi. Bir kere bile benimle bilgisayar başına oturup o tercihlere bakmadı. Ben de son ana kadar hiçbir şekilde emin olamadım. Başka bir şehre gitmemiz fikrine bile çok fazla yorum yapmadı Çağatay. Onun da her zaman Ege'ye taşınma gibi bir fikri vardı. Ben de onun da bu fikre sıcak baktığını düşündüm yorum yapmadığı için. En son tercihlerimi de buna göre karar vererek yazdım. Sadece Bursa ve İzmir'i yazdım. Onun haricinde hiçbir şehir yazmadım. Artık tamamen Ö S Y M'ye bırakmıştım bizim nerede yaşayacağımızı. Bu tercihi yaparken de Çağatay'ın İzmir'de yaşayan arkadaşları çok ısrar etmişti. Ne olur İzmir'i yaz, ne olur buraya gelin, taşının. Yakın oluruz, hep beraber bir şeyler yaparız, vakit geçiririz, daha sık görüşürüz diye her konuşmamızda İzmir'i yazmamı istediler. Tercihlerinde açıklanma zamanı gelmişti. İlk başta siteye giremedim bir türlü. Aşırı derecede de heyecanlıydım. Ne olacağını çok merak ediyordum sonucun. İstanbul'da kardeşim görüntülü aradı. Bir yandan o girmeye çalışıyor, bir yandan ben girmeye çalışıyorum. Derken kardeşim girdi, sonuçlarımı gördü. dokuz Eylül Üniversitesi İnşaat Teknolojisi ikinci öğretim bölümünü kazanmıştım. İnanamadım. Bir anda rüya gibi geldi her şey. Ağlayacak oldum. Çok fazla heyecanlandım. Kafamda tek bir soru vardı. Ne olacak şimdi? Bu mutlu haberi herkesle paylaştıktan sonra Çağatay'la oturup kafa kafaya verdik. Sonuçta şehir değiştirecektik, taşınacaktık buradan. Çağatay bana ilk başta şunu teklif etti. Yarım dönem okula gitme, ikinci dönem başlarsın. Bu süreçte de her şeyi ayarlarız, planlarız, öyle gideriz. Ama ben hiçbir şekilde kabul etmiyordum bu durumu. Hayır dedim, ben oraya gideceğim, okulumu zamanında okuyacağım. O da bana nasıl yapacağımı sordu. Orada ev yok, iş yok, bir düzen yok, hiçbir şey yok. Ben de ona ben her şeyi ayarlayacağım dedim, merak etme dedim. Neden bilmiyorum ama içim çok rahattı. Her şeyin yolunda gideceğini düşünüyordum. Öncelikle kendime inanıyordum. Bizim bir de bir Gürcistan planımız vardı. Tam da okulların açıldığı döneme denk geliyordu tarih olarak. O geziden döndükten sonra İzmir'e gelecektim ve okula gidecektim. Sadece ilk bir hafta kaybım olacaktı. Çağatay bu durumu kabul etmese de benim için önemli değildi. Çünkü yıllar sonra üniversite kazanmıştım. Hayalime adım adım yaklaşmıştım ve otuz bir yaşındayken bunu yaptım ben. on sekiz yaşımda değil. O yüzden aslında benim açımdan bu bir başarı hikayesiydi. Bunu yarım bırakmak istemiyordum ya da daha fazla geç kalmak istemiyordum. Gürcistan'a gitmeden önce işten ayrılmak durumunda kaldım.
Çünkü zaten döndüğümüzde ben gidecektim. Daha sonra Gürcistan'a gittik. Gürcistan'a gidiş hikayemiz de farklı benim için. Çünkü hayatımda ilk kez yurt dışına çıktım. İlk kez uçağa bindim. Bunların hepsi benim için çok güzeldi. Çağatay'ın en yakın arkadaşı ve onun da bir arkadaşıyla beraber dördümüz Gürcistan'da gezdik. Yanlış hatırlamıyorsam bir hafta on gün kadar kaldık Gürcistan'da. Rusya'nın sınırına kadar gittik Gürcistan'ın içinde. Çok güzel bir ülke bu arada. Gitmenizi çok isterim. Özellikle ben Tiflis'i çok beğendim. Bir gün tekrardan imkanım olursa oraları yine gezmek isterim. Gürcistan çok güzel bir deneyim oldu benim hayatımda ve benim için dediğim gibi ilk kez çıktığım yurt dışı seyahatiydi. O yüzden yeri başkadır benim için. Ben sanki hayatımda yapmadığım çoğu şeyi Çağatay hayatıma girdikten sonra yapmaya başladım. Bunların içinde de beni en mutlu eden şey seyahat etmek oldu. Çünkü yeni yerler görmek çok keyifli. Başka bir ülkeye gidip farklı bir kültür görmek de çok keyifli. Yolda yürürken oradaki insanların kıyafetleri bile ilgimi çekiyordu. Dönüp dönüp bakıyordum. Oradaki farklı yapılar çok hoşuma gidiyordu. Kendini bambaşka bir dünyada gibi hissettiriyor insana. Keşke böyle çok imkanım olsa, param olsa, tüm dünyayı gezebilsem. Çok isterdim bunu. Yakın zamanda kendime bir söz vermiştim. Kendime sözüm de şuydu: son kez toparlanıp kendime bir düzlük hediye edeceğim. Daha sonra eğer ömrümde olursa, vaktimde varsa gezebildiğim kadar gezeceğim. Gürcistan'dan döndükten bir gün sonra İzmir'e nasıl geldim, burada nerede kaldım, ne yaptım, her şeyi bir sonraki bölümümde anlatacağım. Yeni bölümlerimi kaçırmamak için beni Spotify, YouTube, Apple Podcast ve Amazon Music'ten takip etmeyi unutmayın. Bana ulaşmak isterseniz de Mavi Ruhlu Kız Podcast adlı Instagram sayfamdan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.